Etkinlik düzenlendi. Renkli görüntülere sahne olan etkinlikten elde edilecek gelir sokak hayvanlarına mama olarak dönecek.
Barınakta kalan hayvanlar için bir araya geldiler. Renkli görüntülere sahne olan etkinlikte elde edilen gelir sokak hayvanlarına mama olarak dönecek.
Çocuklarımız için buradayız. Harika bir organizasyon. Çocuklarım adına da kendi adıma da burada olmaktan çok mutluyum.
Valla şimdiye kadar olan en güzel organizasyon bu. Şimdiye kadar ufak tefek bir şeyler yapmak istedik ama en güzeli bu.
Hayvanseverler Ankara'da, Bala'da bir araya geldi. Barınakta kalan hayvanlara mama parası elde etmek için etkinlik düzenlediler.
Başkentlilerin ilgi gösterdiği etkinlikte antika ürünlerden resimlere, el işlerinden yaş ve kuru mama ürünlerine kadar birçok satış yapıldı.
Kermesin düzenlenmesinin, bahar şenliğinin düzenlenmesinin nedeni insanların birbiriyle kaynaşması, buradaki çocukların ihtiyaçlarının karşılanmasına vesile olunması ve işte koruyucu ailelik gibi bir müessese oluşturalım. Burayı ayakta tutalım. Belki Allah nasip ederse de başka Pati Paradise'lar yapabilelim diye.
Kimisi yemek yapıp getirdi, kimisi evinde bulunan antika ürünlerini. O ürünler hayvanlar için el birliğiyle satıldı.
Organizasyon bence ülkede olması gereken çok önemli bir yer kaplıyor. Aslında burada yapılan şey bir kamu hizmeti ve buradaki ortam tamamıyla bir aile sevgisini yansıtıyor.
Efendim az önce sizi dans ederken yakaladık ama şu anda ne diyorsunuz? Organizasyon hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, bu tip organizasyonun sokak canları için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu da sokaktan gelmiş bir can ve henüz 3,5 aylık. Bunun için kuru mamaya ihtiyacımız var ve sizlerin de duyarlı olduğunuzu düşünüyoruz. Bize bağışlarınızı bu canlar için istiyoruz. <laughs>
Kermese barınaktan hayvan sahiplenenler de katıldı. Üstelik sahiplendikleri hayvanlarıyla.
Burada gerçekten çocuklar çok sevgi dolular, çok iyi bakılıyorlar ve oğlumuzu buraya getirdik. Onun koruyucu ailesiyiz.
Ailece geldik biz ama burada koruyucu aile olarak iki tane çocuğumuz var. Ama hepsi bizim. Hepsi sokaktan, hepsi kurtarılmış çocuklar.
Burası Pati Paradise barınağının sadece bir bölmesi. Bunun gibi burada birçok bölme var ve içeride 130 tane sokak köpeği bulunuyor.
Pati Paradise zorunluluktan yapılmış bir yer. Kapı önü çocuklarımız, mahallemizde baktığımız çocuklarla başladı. Macera 21 köpekle.
Hayvanseverlerin sokak hayvanları içinse bir mesajı var.
Onlar da hayatta o yaşamayı hak eden canlılar. Umarım yardımlar artar. Lütfen gelin ve yardım edin.
Hadi gel, hadi gel.